Bir kadının ömrü boyunca apandisit atağıyla karşılaşma ve ameliyat olma riski %6 civarında, bir erkeğin ise %8'e denk geliyor. Peki burada önemli olan soru şu. Hani böyle bir karnımız ağrıdığı zaman acaba apandisit mi olduk? Bunu nasıl anlarız? Belirtilerinden biraz bahsedelim. Karın ağrısı en önemli belirtilerinden bir tanesi. Genellikle apandisit vakalarında karın ağrısı çoğunlukla şöyle orta bölgede başlıyor. Özellikle göbek etrafında başlıyor. Daha sonra da sağ alt kadran dediğimiz karnın sağ tarafında aşağı doğru inmeye başlıyor ve oraya da oturuyor. Bu noktada en önemli dikkat çekici verilerden bir tanesi de kişinin iştahının kaybolması. Yani hiçbir şey yemek istemez, böyle bir koku duyduğu zaman mide bulantısı gelir ve bazen mide bulantısı da hakikaten buna eklenir ve böyle çok net olarak karın ağrısı ile birlikte kendini göstermeye başlar. Şimdi tabii ki şu noktada hep aklımıza gelen soru şu. Hani karın ağrısı olduğu zaman ağrı kesici kullanmalı mıyım? Biz özellikle acil cerrahide çalışan hekimler çok fazla karın ağrısında ağrı kesici kullanmayı sevmeyiz. Neden? Çünkü karın ağrısını bastırabileceği için ağrı ilaçları, ağrı kesici ilaçlar bu karın ağrısının seyrini takip edemeyiz. Dolayısıyla mesela bir apandisit basit bir dönemde yakalanıp hızlı bir ameliyatla çözüm sağlanabilecekken eğer ağrı kesici nedeniyle ağrı bastırılırsa daha sonra bu daha komplike bir hale gelebilir veya apandisit patlayabilir ve etrafında apse oluşturabilir. Bu da tedaviyi uzatabilir. Dolayısıyla biz karın ağrısında ağrı kesici kullanmayı çok sevmeyiz. Son dönemde bu konsept biraz değişmeye başladı doğrusunu isterseniz. Hani acillerde karın ağrısına da bazen ağrı kesici veriliyor ama bu bulunduğunuz hastaneyle de gerçekten çok ilişkili. Hani anında tomografi çekip çok hızlı bir şekilde sonuca ulaşabiliyorsanız, ultrason elinizin altındaysa belki burada ağrı kesici kullanmak söz konusu olabilir. Ama gittiğiniz merkezde bu imkanlar yoksa doktorunuzun ağrı kesici vermemesinden yakınmayın. Bu aslında hakikaten sizin daha iyi sağlıklı takip edilmeniz için tespit yaptığımız önlemlerden, aldığımız önlemlerden bir tanesi. Şimdi özellikle karın ağrısıyla bu videoyu izliyorsanız yapacağım teste dikkat edin. Yani daha doğrusu anlatacağım teste dikkat edin. Şimdi parmaklarınızın ucunda yükselin ve hızla topuğunuza düşün. Yani hızla topuğunuzun üzerine düşün. Eğer ağrı olan noktada karnın bir bölgesinde özellikle de nokta şeklinde ağrı uyanıyorsa, ağrınız şiddetleniyorsa burada vakit kaybetmeden lütfen bir acil merkezine gidin ve muayene olun. Çünkü bu nokta gerçekten bizim karın içini örten zarın iltihabı ile ilişkili olabilir. Bu bulgu onun göstergesi olabilir. Bu da işin ciddi olabileceğinin göstergelerinden bir tanesi.
Apandisit sonuçta bir iltihap. Antibiyotikle geçer mi? Şimdi aslında organın adı apandiks. Hani kitapların arkasında da böyle eklere apandiks yazar ya, dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Şöyle bir iki kitaba bakın. O kitapların arkasındaki ek bölüm apandiks başlıklıdır. İşte apandiks organı da bizim kolonun özellikle başlangıç kısmında böyle parmak gibi uzanan bir çıkıntıdır. Yani o da hakikaten bir eklenti gibidir adeta kitabın sonundaki gibi. Dolayısıyla bu da aynı ismi almıştır ve apendikstir. Bu organın içi boştur. Yani kör bir bağırsak gibidir. Bağırsağın nasıl içi boşsa, nasıl içinde bir boşluk, lümen varsa aynı apendiksin içinde de bir lümen vardır. İşte bu ağız, eğer bu boşluğun ağzı işte feçesle yani dışkıyla tıkanırsa, başka bir şekilde tıkanırsa, ödem olursa o içi bu sefer iltihapla dolmaya başlar. Bu kez de apendiksin iltihabından yani apendisitten bahsederiz. Apandisit iltihabı olduğu zaman, yani apendiks iltihabı, apandisit geliştiği zaman bu durumda bizim tercih ettiğimiz yöntem ameliyattır. Çok artık basit bir şekilde laparoskopi yöntemiyle, kapalı yöntemlerle gayet rahat apandiks ameliyatları yapılabilmekte. 10-15 dakikada hakikaten iş çözülebilmekte. Dolayısıyla burada uzun süreli bir antibiyotik tedavisi tercih etmiyoruz. Ama bazı durumlarda apendiksin etrafında iltihap geliştikten sonra karın içindeki yağlı doku onun etrafını sarabilir. Bazen apandiks gerçekten patlayabilir. İçinde işte apse dışarı boşalabilir. Dışarı dediğim karın içine boşalabilir ve yağ dokusu onun etrafını sarabilir. Buna plastrone apandisit diyoruz. Bu durumlarda da uzun dönem antibiyotik tedavisi, uzun süreli bir hastane yatışı gerekebilir. Genellikle basit bir şekilde apandisit ameliyatıyla toparlamak işin doğrusunu isterseniz daha kolay bir çözüm olarak da tanımlanabilir. Hep bir şu var ya işte, ya ben acile gitmiştim, apendiksim neredeyse, apandisit olmuşum, neredeyse patlamak üzereymiş. Evet, hakikaten bazı durumlarda böyle çok biz ameliyat ettiğimiz zaman görüyoruz, apendiksi çıkarıyoruz. İşte şişmiş, hakikaten böyle artık etrafı neredeyse patlamak üzere gibi oluyor. Bu gerçekten tabii işi biraz daha komplike hale getiriyor. Neden? Çünkü bu noktada, yani geç bir evrede hastaneye gittiyseniz, girişim yapıldıysa bu kez de yara enfeksiyonu riskiyle karşı karşıya kalabiliyorsunuz. Dolayısıyla şimdi sağ alt kadran ağrısı olan kişilerde, özellikle kadınlarda bazen bu yumurtalık iltihabıyla, bazen yumurtalıktaki yumurtaların çatlamasıyla da ilişkili olabiliyor. Genital yol enfeksiyonlarıyla ilgili olabiliyor. Yani kadınlarda biraz daha karışıktır hakikaten. Çoğunlukla Sağ yumurtalık patolojileriyle, hastalıklarıyla karışabilir. Ama sıklıkla apandiks eğer iltihap olursa işte bu noktada ağrıyla, iştahsızlıkla, mide bulantıyla kendini gösterir. Eğer bu tür durumlarınız varsa lütfen siz de endişe etmeyin. Hızlı bir şekilde acile başvurun. Bugünkü videomuz böyle kısa bir bilgilendirme videosuydu. Umarım beğenmişsinizdir. Bundan sonra işte safra kesesi iltihabı ile ilgili konuşacağız sizlerle. Başka işte karın ağrısı, koşarken neden hakikaten dalağımız şişiyor gibi hissediyoruz. Biraz yani biyolojiden de bahsedeceğiz. Mümkün olduğu kadar sizi bilgilendirmeye devam edeceğim. Yine bir videoda, yeni bir videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.